Bu adil değil. Serbest okuma metni cevapları ve soruları İlke Yayınları ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı, iki yüz altmış yedi Çocuk Dünyası Teması, Bu Adil Değil. Serbest Okuma Metni Cevapları, ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa iki yüz altmış beş cevabı, Bu adil değil, bu adil değil. Bu adil değil, diye söylenip duruyordu Piccolo. Arkadaşı Leon ile dışarıda top oynamaya bayılırdı. Fakat Leon o gün dışarı çıkamamıştı. Gizlice bir kutu çikolata yediğinden cezalıydı. Piccolo birdenbire salona doğru hızla koştu ve babasının önünde durup inatçı inatçı bağırmaya başladı. Bu adil değil. Bu adil değil. Babası şaşırarak sordu. Hım, adil olmayan ne Piccolo? Hiçbir şey, hiçbir şey adil değil. Ne mesela? Tek başıma sokağa çıkıp top oynamaya iznim yok. Bu adil değil. Koca bir kutu çikolata yemeye iznim yok. Bu adil değil. Geceleri televizyon seyretmeye iznim yok. Bu adil değil. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa iki yüz altmış altı cevabı. Peki, bunlara neden iznin olmadığını biliyor musun? Ben sıkıntıdan patlayayım diye. Babası, üzülerek derin bir nefes aldı. Yani annen ve benim, senin canını sıkmayı kafamıza koyduğumuzu mu düşünüyorsun? Babası böyle söyleyince Piccolo biraz düşündü. Yüzüne gülümseme geldi. Annesinin ve babasının, onun canını sıkmayı hiç istemediğini çok iyi biliyordu. Düşün bakalım, dedi babası. Bütün çikolataları yiyip bütün gece televizyon seyretsen ne olurdu? Belki hasta olurdum. Evet ama en azından mutlu bir hasta olurdum. Bir yetişkin kendi kararlarını kendi verebilir. Sana gelince sen daha bir çocuksun ve ebeveyn olarak bizim görevimiz seni korumak. Senin hastalanmanı istemeyiz. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa iki yüz altmış yedi cevabı. Neden peki, diye homurdandı Piccolo. Çünkü seni seviyoruz Piccolocuğum. Tek başına karar veremeyeceğin şeyler var. Bu nedenle gözetim altında olmadan sokağa top oynamaya çıkmanı istemiyoruz, çünkü bir araba sana çarpabilir. Bütün gece televizyon seyretmeni istemiyoruz, çünkü ertesi gün okulda uyuklayıp derslerinde hiçbir şey öğrenemeyebilirsin. Piccolo'nun aklında hala sorular vardı. Peki ya büyüdüğümde hepsini yapmaya iznim olacak mı? Hayır Piccolo, bir yetişkinin bile her şeyi yapmaya izni yoktur, diyerek yanıtladı annesi. Büyüdüğümüzde neden her istediğimizi yapamıyoruz? Çünkü bu dünyada tek başımıza yaşamıyoruz.
Gece yarısı sokak ortasında gürültü yapmaya hakkımız yok çünkü uyuyan insanlar olabilir. Yollarda deli gibi araba kullanmaya hakkımız yok çünkü bir kazaya neden olabiliriz. Evet ama hala bir sorun var. Bir yetişkinin küçük oğluyla top oynamaya izni var mı? Elbette, dedi babası gülerek. Bu yetişkin, Piccolo'nun babasıysa bile mi? Bu sefer babası anladı. Topunu getir bakalım, birlikte sahaya gidip maç yapalım. Oo, dedi Piccolo. İşte istediğim bu. İşte adil olan bu, işte bu. Cevap, bu sayfada bu adil değil. Serbest okuma metni bulunmaktadır. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları Çocuk Dünyası Teması sayfa iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı, iki yüz altmış yedi Bu Adil Değil. Serbest Okuma Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.